Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da Batı destekli gruplar erken seçim talebiyle gösteri düzenledi. Göstericiler yolları trafiğe kapattı ve polise saldırdı. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vucic, Rus istihbaratının ülkede batılı güçlerin desteğiyle darbe yapabileceğini konusunda kendisini uyardığını söylemişti.
Batı'nın uzun süredir renkli darbe tezgahladığı Sırbistan'da erken seçim talebiyle gösteri düzenlendi. Başkent Belgrad'ın kent merkezinde toplanan göstericiler Slavija Meydanı'nı ve çevresindeki caddeleri trafiğe kapattı. Belgrad'ın merkezinde toplanan ve erken seçim talep eden protestocular Cumhurbaşkanlığı İdaresi yakınındaki jandarma kordonuna havai fişekler ve sert cisimler attı. Göstericiler polis kordonunu taş, şişe ve havai fişek yağmuruna tuttu ve yetkililere karşı saldırgan ve hakaret içeren sloganlar attı. Göstericilerin şiddete başvurması üzerine Sırp güvenlik güçleri eylemcilere müdahale etti. Novi Sad'daki tren istasyonunda bir Kasım iki bin yirmi dörtte beton sundurmanın çökmesi sonucu on beş kişinin öldüğü kaza sonrası hükümete tepki gösteren öğrenciler ülke genelinde Dur Sırbistan sloganıyla gösterilere başlamıştı. Son olarak Sırbistan Başbakanı Miloš Vučević düzenlenen protesto gösterilerinin ardından istifa etmişti. Vučević istifa kararını açıklarken adeta görünmez bir el gerginliği tırmandırmak için çalıştığı ifadelerini kullanmıştı. Daha önce Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, Rus istihbaratının ülkede batılı güçlerin desteğiyle darbe yapabileceği konusunda kendisini uyardığını söylemişti.